Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz arkadaşlar. Eşimle beraber hazırlandık. Çocuklar Hifa okulda, Yusuf Selim'i de kreşe bıraktım geldim sabah. Eşimle şimdi Ikea'ya gideceğiz. Mutfağımızın lambaları yoktu arkadaşlar. Üst dolap altlarına lamba almaya gideceğiz şimdi Ikea'ya Mehmet Ali ile. Dedik bu hafta Mehmet Ali de evdeyken beraber halledelim. Ben tek başıma pek yapmak istemedim. Çünkü getirdiğim şey Mehmet Ali takacak. Getirdiğim şeyi şimdi o takamazsa bir daha bir daha git gel olmasın diye beraber gidelim istedik. Şimdi hazırlandık ve birazdan çıkıyoruz. Yine kadınlar önce hazır, erkekler yok <laughs> ortalıkta. Mehmet Ali'yi bekliyorum bakalım. O da teşrif ederse çıkacağız yola. Orada görüşürüz. Evet, Ikea'ya geldik. Sabah erken saat olunca kimse yok ortalıklarda. Kinderland'ı açmışlar. Evet, Streik bitmiş.
Yok. Açmadılar.
Bence hep şeyde yapıyorlar ki Streik'ı biliyor musun? Tatillerde.
Evet.
Çok çocuk gelip gidiyor ya.
Aynen. Hem sıkıntı olacak zamanlarda.
İyi de yani. Zaten şu an çoluk çocuk okulda, orada burada. Size ne ihtiyaç var? Ne kadar saçma. Ay şu tipi tel de güzel biliyor musun?
Buradan mı diyorsun?
Bilmiyorum ki nereden. Oradan geçelim istersen.
Ama yukarıda nerede o şeyler var? Dur bir saniye.
Mutfak bölümünde. Ama burada mı aşağıda mı onu bilmiyorum bak.
Yok, ikinci şeyde.
Burada mı?
Ha, şu zweiter o şey.
Ha, buraya da geldiğiniz zaman mis gibi her yer şey kokuyor. Neydi onun adı?
Kerze.
Heh, mum.
Mum.
Benim sana Türkçe bir kelime sormam şaka mı? <laughs>
<laughs>
Evet, Fuzulgola. Mehmet Ali öyle değil bak. Ondan iki tane al.
E
Onun bir de uçları var. So in Doppelpack.
tamam.
Ondan alalım bir de. Öyle dört taneye gerek yok.
Tamam, dur bir dört tane alalım da. Her tarafta zaten gene şey yapıyorlar. Alırız.
Hadi bakalım.
Bulamazsak bir şey. Ha, şöyle bir poşet alalım mı?
Alalım. Bu öbür tarafına, bu tarafıma geçsem benim.
Ha.
Heh.
Kopyalarımızı.
Meinst du, ne?
Tamam. Tamam.
Ay benim Justus'um da şimdi öyle emdikle gitti bugün <laughs> sabah. Çocuk resmen uyanamadı ya. Allah'ım ya Rabbim.
Şunlardan alalım mı?
Dolap kokusu mu? Die riechen aber nicht so intensiv.
Ha, bu açıktı zaten, açık çünkü.
Ama yok, ben aldım buradan da. Yani dolabın içine koyunca öyle buram buram kokmuyor.
Şimdi bakalım.
Bak şu.
Bu Schiff wird mir wieder gut tun.
Bence de. Bize de. <laughs> Ikea'ya da çocuklarla geldiniz mi çocuklar sıkılıyor. Çocuklarsız geldiniz mi zaman sıkıntınız oluyor. Yani.
Ich hatte eine Tür.
Çok rahat olmuyor yani burası.
Okay.
Ne gördün?
Şuradan gidelim.
Heh. Ama biz oraya değil, tam şu köşeye yapacağız.
Tabii.
Şuraya. Özel lamba yeri koydurduk arkadaşlar oraya. Oraya da lamba takacağız. Şimdi önce o lambaları bulmamız lazım.
Mutfak bölümüne girdik değil mi?
Mutfak bölümüne daha gelmedik.
Yok.
Geldik mi? Yok canımın içi, burası Waschküche. Ama şuradan sonra tamam gel bak burası. İlerisi.
Ha, schau mal, so eine ganz platte.
Ama o kadarına da gerek var mı?
Niye, güzel değil mi?
Aslında çok güzel, <laughs> baksana şurada ne kadar hoş duruyor.
Ama sen bir şey değil mi? Ölçmedik.
Sende vardır mail olarak bütün şeyleri.
Doğru var.
<laughs> Beni kandıramazsın.
Dunstabzug yok. Hey. Zum Einbauen.
Aşkım orada bak Dunstabzug.
Dunstabzug zum Einbauen, 80 Zentimeter. Ha, Kohlefiltesi falan filan. Tamam.
Aynen gel. Bunları bir görüyor musunuz arkadaşlar? Burada 10 euro. 9 euro, 9,99. Dün ben Aldi'den 2,99 aldım.
Poşet lazım mı?
Yok, onlar çok küçük Mehmet Ali. Onlardan lazım değil bize. Yani o en küçüklerden var.
Bak burada da öyle şeyler var.
Gel biz yürü mutfak bölümünü hemen bir bulalım. Daha gelmedik herhalde. Ha tamam. Ha, bak burası hemen zaten Beleuchtunglar.
Ha.
Hı hı. Bak. O senin baktıkların şunlar. Aynen bunlar o tam dolabın altına girenler.
Oraya.
Bunlar da diğerleri.
Spotlar.
Yok, spot istemiyoruz ya.
Bak şunları takıyorsun. Şunlara.
Tamam.
Bundan da şöyle Schuko Steckdoseye takıyorsun.
Onlar spot olanlar mı yoksa normal?
Şunlar. Diese Stecker. Die kommt hier rein und dann Schuko. Ceyran'a.
Tamam. Bize hangisi lazım? Şu kesinlikle olmasın bak. Ama şunlar olabilir.
Ya bu olmaz. Bunlar olabilir.
Aynen.
Büyük 70, 80 70 aynen.
Şunlar. He, bize kaç tane lazım o zaman? Bize çok lazım ama.
Aynen.
Aynen. Ama bize böyle plate de yeter ya.
Yani o biraz daha güçlü sanki.
Işığı daha güçlü değil mi? Arkadaşlar mutfakta çekim falan yaparken çok karanlık oluyor. Onun için bize ne kadar fazla ışık veren bir şey olur o kadar iyi. Dolaplarımın içlerine buradan şey aldım. Bu dolap koruma şeylerinden aldım. Einlegeboden. Şimdi onların devamına ihtiyacım var. Birkaç yer boş kaldı. Tencerelerimin altına daha çok lazım onlar. Şimdi onlardan burada da vardı ama nerede acaba? Ya da aşağıda yatak odası bölümündeydi. Şunları da çok seviyorum ya. Eğer yeriniz varsa gerçekten ne kadar güzel bir şey. Tencerelerinizi dikebiliyorsunuz üzerine. Bir de benim aslında bir tane kesme tahtası. Şu büyük bir tahtaya ihtiyacım var. Ama bunları da kullanırken iyi oluyor da daha sonradan bir yere kaldırmak istediğiniz zaman da hiç hoş değil. Ay şunlar da çok güzel. Şunlar. Burada var, yapılıları var. Bunlar da çok güzel fikir. Ya da sadece böyle alıp tencerelerinizi dizmeniz için. Hani yer olan varsa bence çok pratik şeyler bunlar. Şunlar toplanıp toplanıp geliyor. Onun için bunları hiç sevmiyorum. Bir ara bunlardan da almıştım ama pek memnun kalmadım onlardan. Başka burada yeni güzel bir şey. Aa, tabakları koymak için böyle. Bulaşık yıkadıktan sonra. Annem de şunlardan var arkadaşlar. Annemin mutfağında katlayıveriyorsunuz ve hiç ortada yok gibi oluyor. Gerçekten çok pratik ve çok güzel bir çözüm. Eğer öyle yeriniz falan yoksa düşünebilirsiniz. <clears throat> Bunlar da çöpler. Buradan bir şeye ihtiyacımız yok. Mehmet Ali'ye bir bakıp geleyim bakayım. Bu arada size bir şey daha göstermek istiyorum.
Şu fişli ocaklar. Balık falan yaparken arkadaşlar balkonunuza ya uzatma kablosuyla uzatın ya da şey yapın. Dışarıda balkonunuzda eğer varsa yeriniz oraya takın. Ya inanılmaz güzel oluyor. Kızartma mı yapacaksınız, balık mı kızartacaksınız? Evin içini böyle kokutan, lahana haşlamak leş gibi kokuyor evlerin içi. Onun için süper bir çözüm. Dışarıda halledin işinizi, kokusuz bir şekilde evinize getirin. Evet, şimdi Mehmet Ali nerede? Bir de şunları da çok seviyorum. Şu en küçükleri. Çocukların odasına geçen bir videoda görmüştüm. Üstüne kalemleri, buraya kağıtları ve mesela çocuklar başka bir yerde oyun oynayacakları zaman sürüp gidiyorsunuz. Bir köşede duruyor. O kadar mı güzel, hoşuma gitti. Yani Yusuf Selim'in şu anda kalemleri alıp da duvarları boyamayacağını bilsem mutlaka alırdım. O az daha büyüsün, belki ben bile yapabilirim. Yani çok güzel bir fikir. Çok da pahalı da değil yani. Şöyle göstereyim. Büyükleri de var. Soğan, patates yeriniz varsa gene öyle bir yere de koymak için çok güzeller ama yani çocuk odası için de çok güzel bir fikir. Ne yaptın babiş? Buldun mu?
Buldum.
Süper. Buradan mı istiyoruz?
Yani alabiliriz.
Hadi bakalım.
Mesela Mitleid burada.
Şimdi Mehmet Ali yazdı, çizdi. İhtiyacı olan şeyleri.
Beleuchtung hangi tarafta?
Şuradan gireceğiz, normal yürüyeceğiz galiba.
Gel.
Ve neyi alacağımızı şuradan devam edeceğiz Mehmet Ali.
Oradan mı?
Buradan. Aslında şuradan gitsek daha mı çabuk varırdık? Neyse dur bakayım, buradan gidelim.
Bakalım.
Devam et, devam et.
Dur bir saniye.
Burası, buradan geçip şu tarafa doğru gideceğiz.
Bir saniye gidelim. Beleuchtung.
Beleuchtung. 15.
Nein, 1, 2, 3, 4. Tam ortada.
Wir sind.
Buradan abkürzung gidersek ortaya şey yapamayız.
Ha, o zaman buradan devam mı edeceğiz?
Hı.
Hadi bakalım o zaman. Gidelim.
10:43.
Yetişiriz daha.
Yok. Ha, Beleuchtung burası bak.
Burası değil ama. Şu abajurlar çok güzel. Şu altın olanlar.
Kablolardan bir tanesi bizim evde var. O uyuyor mu şimdi bunlara?
Ceyran kablosu var, evet, o uyuyor.
Uyuyor.
Hı hı.
Aa, süper.
Ne demiştik? 3.60 değil mi?
Fuat sen kendi kendine vır vır ettin. Ben hiç anlamadım. Sen ne söyledin ne ettin.
5.60 lazım. 60 Zentimeter. 6, 12, 18 und dann 40er.
Aslında şu da çok otantik duruyor biliyor musun? Değişik. Das hier. Bringt man die einfach so an? Ach, das sind biegsame.
Ja. O nasıl?
Ah. Aslında fena değil.
Değil mi?
Einmal rundherum, aber das beleuchtet nicht so stark. Schau mal.
Bu da değil.
Nasıl bu da değil?
O da pek şey yapmıyor.
Yok ya.
Evet.
Eve gidince o farklı olur herhalde
Diyorsun.
diye kendimi kandırmak istiyorum şu anda. Evet, bizim alacağımız şu kızlar.
Şu var zaten.
Kaç santimlik alıyoruz Mehmet Ali?
Ne?
Kaç santimlik alıyoruz şimdi?
5 tane 60.
5 tane 60. Kasa setini atmayalım, biraz <laughs> fazla oldu gibi.
Bir tane de 40. Bir tane de 40 lazım.
Bizim evde şu kablodan vardı, Hifa'nın paksının içerisine yapmıştık ışıklar. Aslında Yusuf Selim'in de olması gerekirdi bir tane. Bazen çünkü o uyurken dolabını falan düzeltiyorum. Işıksız zor oluyor.
Güzel şeyi bu. Bu kablo da lazım. Söylüyor sana işte bak ne eksik olduğunu söylüyor sana.
<laughs>
4, 6 Stück.
Yani hiç işten anlamayan insan bile geldi mi burada yapar diyorsun ha. Ben bile dolap kurduysam.
Hadi bakayım.
<laughs>
Şöyle yaparsın.
Ben yaparım. Ben her şeyi yaparım.
Şöyle LED iste.
Yapmıyorsam bil ki senden bekliyorumdur. LED light Yusuf Selim için olabilir bak dolabına öyle bir şey.
LED.
Ya da böyle hani açtın mıydı çalan şeyler yok mu? So spotlar şunlar öyle mi?
Onlara hepsi şey lazım. Gülüm.
Ne lazım?
Bir de
Hayır.
evet bakayım.
Ha, şura şura gel. Şu köşeden geçtik. Gel gel.
Emin misin?
Artık eminim sanırım.
Kapıdan geçmedik ama.
Kapıdan. Belki kapı açıktı, ne biliyorsun? Yok orası.
Değildi diyor.
Şu yemek bölümünden geçtik o zaman.
Hadi.
Aynen.
Alalım.
Ya bakalım.
Ikea'ya geldiniz mi de arkadaşlar, Mehmet Ali kasaya durdu. Ben de size hemen Fundgrube'yi göstereyim. Yani bu Fundgrube'ye de mutlaka uğramaya çalışın. Mesela şu koltuk o kadar güzel ki. Ne hatası var şimdi tabi bilemiyorum ama 279'dan 179'a düşürmüşler. Şu demin gösterdiğim tavalar, tabaklar, böyle tek tek ihtiyacınız olduğunda mumlar. Yani üzerinin kağıdı yırtık sadece. Zaten eve gidince çıkartacaksınız. Yani. Veya mesela şu masa hiçbir şeysi yok daha 23 euroya. Bulamazsınız başka bir yerde. Mesela öğrenci evi falan düzenler. Çok para vermek istemiyorum diyenler bakmasında yarar var. Çarşaflar, yastıklar, kılıflar. Bunlar da bayağı iyi oluyor. Ama bugün benim çok böyle dikkatimi çekebilecek bir şey koymamışlar. Aa, sadece şu arabalar var. Ama bayağı ağır. Bunu Yusuf Selim bir yerlere vurur mu? Neyse şu aralar gene çok arabası oldu oluşumu. Gerek yok. Burada da bakın böyle. Yani indirimli olan şeyleri hep buraya koyuyorlar. Battaniyeler 9.99'dan 5 euroya. Güzel yani. Aha. Ha, bunları da 12 şey 19.99'dan düşürmüşler. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bunlar çok işe yarıyor. Dolaplarınızın içerisine içi gözükmeyen bir şey koymak istiyorsanız veya hurçlarınıza inanılmaz işe yarıyor bunlar. Bunlar kapaklar. 1 euroya, 2 euroya. Normal fiyatlarını şimdi bilemiyorum ama yani ucuzlatılmış bölümlerde böyle. Babacık. Geliyorum. Aha. <laughs> Entschuldigung. Aa, kasalar hızlanmış. Bir kasa daha açmışlar. Demin bu kadın, şöyle parmağımla da göstereyim kendisini.
Hı?
Nasıl yüzü gözükmüyor. Mehmet Ali ile resmen saç saça baş başa girişiyorlardı. <laughs> Mehmet Ali'nin sırasını aldı. Mehmet Ali de hayır diyor. Kadın hiç onu dinlemiyor ama. Geldi önüne geçti. Bir de böylesi var.
Esefle kınıyorum seni. Bu kadar da olmaz yani. Alışverişimiz bitti. Şimdi oğlumuzu almaya kreşe gidiyoruz. Hifa bugün bir de çıkıyor. Yani tam kıtı kıtına yetiştik diye sevinirken sonra kasada öderken fark ettik. Bir tanesi, iki tanesi yanlış olmuş. Üstündeki ışıklardan fark ettik. Yani onlar yanlış olmuş. Artık onları daha sonra, vaktimiz kalmadı arkadaşlar. Tekrar gidip geri gelmeye vaktimiz kalmadı onun için.
Gülüşü göremedim gülüm.
Ya Mehmet Ali gelip alacak bir gün ya da artık ben bir dahaki hafta bir gün gelirsem ben alıp götürürüm. Bakalım.
Belki de ben giderim ya.
Aynen, sen de gitsen iyi olur. Çünkü ben yani çok anladığım şeyler değil.
Tamam.
Bir de çok teferruatı var. O kabloları alınacak.
Hepsini aldım. Bir tek lambalar yanlıştı.
Yok ya, aman aman. Neyse bugün kurabilecek mi en azından birkaçını?
Ya ya.
Süper. O zaman güzel. Şöyle. Dün bu arada brokoli çorbası yapmıştım.
Hülyam, ich sehe nichts.
Pardon. Dün hemen okuldan geldikten sonra kreşten Yusuf Selim'i aldıktan sonra Hifa'yı da hemen topladım <laughs> okulun önünde. Beraber eve çıktık. Çocuklara da hemen bir brokoli çorbası yapmıştım. Yani bugün öğlenki çorbaları da hazır çocukların, eve gidince hemen onları ısıtır çocuklara.
Route nach Hause. Über A99 22 dakika.
Önce Yusuf Selim'e yediririm. Sonra da Hifa gelince o da kendisi yer. Mehmet Ali kahvaltı yapmadı. Neyse ya da kahvaltı hazırlarız. Bakalım eve gidelim de bir. 4 dakika olunur. 4 dakika erken <laughs> geldik. Ve bakalım oğluşum neler yapmış bugün. Yorulmuş mu? Dışarıya çıkartmışlar mı yine? Gıcıklar. Efendim? Gel. Niye?
Ich red mit der Frau Fisch.
Evet, çocuğumuz nasıl olduysa kreşte yemek yemek istemiş.
İlk kez burada mı bitiyor?
Biz de dedik iyi kalsın o zaman, yemeğini de yesin öyle alalım. Tabii yarım saat arabada nasıl bekleyeceğiz? Dedik bir peni yapalım 2 dakika. Siraççı'ya bakalım bak. Bu arada ben hep Siraççı <laughs> diyorum.
Bakalım.
Siraça onun adı değil mi?
Ne?
Siraca.
Sriracha mı? Bilmiyorum.
Benim bildiğim öyle olması lazım.
Acı sos diyelim biz ona.
<laughs> Onun turuncusundan almak istiyorum. Onu bir deneyelim.
Turuncu. Biraz tatlı acı mı oluyor? Nasıl oluyor?
Onu bilmiyorum işte. Yani aradaki fark ne onu da bilemiyorum.
Turuncu dedim mi?
Ama tadı güzelmiş. Şimdi biz yeşilini kırmızısını denedik, onu da deneyelim.
Kırmızı da aslında tatlı.
Hayır ya. Neresi tatlı Mehmet Ali?
Acı mı?
Tabii acı. Kırmızı hele çok acı. Yeşil gene okey, geht noch.
Kırmızı da acı değil.
Hayatında acı yiyemeyen bir adamın dediği lafa bak.
Bakalım Hot chips var mı bir bakalım mı?
Hayır.
Yer misin?
Arkadaşlar her komaya, bazı çocuklar komaya girmişler. O hot chipsler yüzünden. <gasps> Yani tam ben acı yiyebiliyorum. Hifagil'in okuldan bize şey geldi. Mail geldi. Çocuklarınızı aldırtmayın veya okula getirttirilmesi yasak diye. Hifa zaten korkar da.
Varsa alacağım şimdi. Varsa bakalım.
Yoktur ki. Öyle her yerde satmazlar onu ya. Yani bu kadar tehlikeli, çocuklar komaya giriyorlar da niye satıyorlar acaba?
Ha. Ben kimde olduğunu herhalde biliyorum.
Çok saçma.
Ben işte.
Çok saçma. Soğuk. Hadi koş hemen girelim şu Penny'e. Arkadaşlar bugün gene çok ballı tarafından uyandığıma inandığım bir gün. Türkiye'den çarşaflar almıştım ya ben 1.55'e 2. Neyse öğretmen geliyor. Evet, ne diyordum? Hemen bir yandan çorbamı ısıtayım, bir yandan da sizlere Penny'den bulduğumu anlatayım. Ben Türkiye'den gelirken hatırlıyorsunuzdur belki. Türkiye'den gelirken yatak çarşafı getirmiştim bir sürü. Onların da ebatları benim yorganlarıma uymamıştı. Ben ne zamandan beri şey arıyorum, yorgan arıyorum. Geçen gün hatta Lidl'de gördüm. Tanesi 70 euroya. Anneme de dedim ki anne bunu benim kesinlikle almam lazım. Annem de dedi ki Hülya saçmalama, bir yorgana 70 euro verilmez, onu daha uyguna bulursun, biraz daha bekle. Dün de tesadüf Mehmet Ali Penny'nin prospektini getirmiş. Bir baktık Penny prospektinde, şurayı açayım. Bir baktık Penny'nin prospektinde 20 euroya yorganlar gelecek. Ama pazartesi gelmiş aslında. 7'sinde diyor. 7'si pazartesiydi herhalde. Ya da yarın gelecek, perşembe. Aynen. Perşembe günü gelecek. Ama bunlara mal önceden gelmiş. Şimdi Yusuf Selim'in oradaki Penny'e koymuşlar. Son bir tane kalmış. Bir tane 1.35'e 2, bir tane de 1.55'e 2.20'lik kalmış ve 19.99'a, fiyatı da çok iyiydi. Hemen onu oradan kaptık. Mehmet Ali'ye dedim ki biraz daha vaktimiz var Yusuf Selim'i almaya. Gel hemen diğer Penny'e gidelim. Oraya da bir vardık, hiçbir şey kalmamış orada ama. Terekler tamamen boş. Sadece yorgan değil, tamamen boş. Kasaya vardık, oradaki kadına sorduk böyle böyle var mı diye. O kadın da Türk, sağ olsun, <laughs> Allah razı olsun. Hemen şey dedi, daha biz onları hiç çıkartmadık dedi. Gitti şey arka taraftan lagadan kartonların içerisinden seçti ve bize onu getirdi. Bir dahaki sefere direkt bana gelin diyor. Dedim daha bundan sonra sen benim kankamsın.
Artık öyle lüksüre iki tane 1.55'e 2.20'lik yorgan bulduk geldik. Yorganlar da güzel yani, kalın, tam kışın kullanılabilecek yorganlar. Yani yorgan problemini de böyle çözmüş bulunuyoruz. Gerçekten o kadar aldım aldım hiçbirini kullanamıyorum. Gıcık bir durumdu, onun için sevindim yani. Şimdi hemen çorbamı ısıtıyorum. Pizzayı da fırına atayım birazcık. Pardon. Pizzayı da fırına atıp orada ısıtayım. Yani öyle yiyebiliriz birazdan yemeğimizi. Biz daha kahvaltı yapmadık. Sabah direkt Yusuf Selim'i bırakıp geldim ben. Hemen birer kahve içtik, çıkmıştık evden. Şimdi hemen bir karnımızı doyuralım. Canım. Aa, ne? <gasps> Baba sana ne almış? Ama onu şimdi yiyemezsin. Önce çorba, sonra Hifa'yla yiyin onu, tamam mı? Üzüldün mü? Ya <laughs> kusuruma bakma canım. Kreşte de yememişsin zaten. Olmaz öyle. Karnın ağrır annem. Tabii ki. Önce mam, ondan sonra. Tamam. Bak sana çok güzel çorba ısıtıyorum ama. Bir gör. Efendim. Ikea'dan aldıklarımı da biraz sonra göstereyim. Yani bunlar lambaların şeyleri. Bir tane böyle cam aldım. Camları daha çok seviyorum. Plastiklerin içerisinde her şeyi yapamıyorsunuz ama bu camlar güzel oluyor. Bir tane bundan aldım. Bir de Milchschäumer aldım bir tane 2.50'ye. Orada gördük <laughs> geçerken bir tane de ondan aldım. Dolaplarımın içi için o yer dediğim şeyden aldım arkadaşlar. 3 tane. Onları biraz daha kesmem lazım. Efendim. Evet arkadaşlar, bu video için burada kapanışı yapayım. Lambaları maalesef daha yapamadık ama inşallah Mehmet Ali önümüzdeki günlerde, yani en geç yarına halledecek. Şimdi başka bir yere daha gideceğiz. Onu da yeni bir vlogda gösteririm inşallah sizlere. Hepinize teşekkür ederim. Seyrettiğiniz için, izlediğiniz için, hele de buraya kadar seyrettiyseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli günler.